Sendiciklerim, bugün sizlerle muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Geçenlerde bir post paylaşmıştım Instagram'da. Böyle yemek yapıyordum. Onun videosu geldi. Arkadaşlar bugün sizlerle yemek yapıyoruz. Böyle bölüm bölüm, mesela burgerle yapılacaklar, pizzayla, tortillayla filan. Hepsi sırayla burada olacak arkadaşlar. Yani bildiklerimi. Neyse, o zaman öncelikle başlayalım. Burgerden başlamak istiyorum. Öncelikle bir tane burger alıyoruz. Şunları böyle kenara koyalım. Çünkü başkası başkasına karışmasını istemiyorum. Domatesi buna karıştıralım ve çok güzel bir burger oluyor. Kenara koyalım bir. Sonra tabağa dizeceğim. Çünkü kızım da istiyordu bunu. Ve Lara istiyordu. Ve Diana da istiyordu arkadaşlar. Bu da çok büyük olmadı mı? Koyamıyorum. Kendi karakterimi kenara koyup bunu da öyle koymayı düşünüyorum. Evet, neyse, bir şekilde koyduk. Yine burgerimizi alıyoruz. Şunu birazcık, Allah. Neyse olsun. Bunu alalım. Sosumuzu koyalım. Ve böyle acayip bir şey oldu. Bunu da üzerini kapatsak diyeceğim. <laughs> Çok tipsiz oldu bu. Sosisi beğenmedim. Görünüş çok kötü. Neyse. Peynir koyalım. Sarı peynir çok güzel gözükmüyor mu? Bunu da şöyle şuraya koyabiliriz aslında. Evet, bunu çekelim çünkü bu böyleydi. Evet, buraya koyduk. Tavukla yapacağız şimdi. Evet, tavukla da çok güzel gözüküyor. Bunları tabağa dizip geliyorum. Arkadaşlar dizdim ama bunu göstermeyeceğim. Şimdi diğer malzemeleri getireyim. Ve bu arada burada gözüküyormuş zaten. Neyse, bu masaya dizeceğim. Ondan sonra da bilmiyorum ya, herhalde bir şeyler yaparız işte. Neyse, şimdi arkadaşlar diğer bölümü getireyim, yapalım, tamam mı? Diğer malzemeleri getirdim arkadaşlar. Şimdi bunları yapacağım ama kamerayı öncelikle bir şuraya sabitlemek istiyorum. Hatta şöyle şuradan güzelce beni çekebilir. Çünkü çok zorla tek elle yemek yapmak. Bu arada kombinim nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Neyse, o zaman hadi yapalım. Öncelikle arkadaşlar spagetti ile biftek yapmak istiyorum. Böyle bifteği birleştirdim ve çok güzel gözüküyor. Bunu da şöyle nereye koyalım, nereye koyalım? Şuraya koyalım ama şu tuzluğumu bir şöyle kenara, Allah.
Oh, neyse. Kalsın orada. Şimdi yine spagetti ile şunu yapalım. Bu da çok güzel. Yine kablara dolduracağım arkadaşlar. Spagetti ile karides'ti galiba ismi. Böyle birleştirdim. Evet, bu daha güzel gözüküyor bu arada. Spagetti ile sosise bakalım. Normal klasik Türk makarnası bu. Spagetti ile peynir. Bunu daha çok Koreliler galiba yapıyordu. Paket peynire bakalım. Bu da çok güzel. Ve balık. Son balık mı bu arada? Evet, balık aslında burada 4 8 tane olmalıydı da. Bir şey yok aslında. Balık yaptık. Şeyleri de yaptık. Tavuk yaptık mı? Tavuk yapmadık galiba. Neyse olsun. Bence bunlar çok güzel bu arada. Bunları da dizip geliyorum. Bunlar da masamın üzerinde arkadaşlar. Bunları da diğer masayı taşıyayım ve videonun 3. partına geçelim. Bunları da dizdim arkadaşlar bu arada. Evet, şimdi hepsini yapalım. Öncelikle elimize tantuniydi galiba şu ekmeğin ismi. Onu alalım. Sosisle bitiştirelim ve böyle güzel tatlı bir tatlı yemek elde ediyoruz. Bunu biftekle yapalım. Ekmek arası bir şeyler diyelim. Bunu peynirle yapabiliriz. Yine ekmek arası. Evet. Şunu da alalım. Şunu da yapalım. Bunu da buraya koyalım bu arada. Yine aynı şeyden arkadaşlar. Neyse, bunları da dizip geliyorum. Yer bulamadığım için buraya koydum bu arada ama siz boş verin. Bir de beyaz peynir vardı. Sade peynir. O peyniri de bulamadığım için ben pakette olan peyniri kullanacağım. Öncelikle marulla tavuğu birleştirelim. Evet, çok tatlı bir şey olmadı mı? Bunlar bakalım birleşiyor mu? Ve bunlar da çok güzel. Neyse, şimdi dizeyim ve galiba 1, 2, 3, 5. parttayız. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Evet, 5. parttayız arkadaşlar. 5. parta geçelim. Evet, şu an 5. parttayız. Bunun için sushi pilavı lazım bize. Şu. Diğer elimizi de alalım. Bir tane karides birine, diğerine de salatalık koyalım. Şöyle sushimiz oluyor. Bakın. Aa, koyamıyorum. Şuraya koyalım. Çok tatlı. Bunu bir tabağa koyacağım. Şöyle şunu, şununla da şu yumurtayı yapalım. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim Son partımız arkadaşlar. Bu da patatesli olan partımız. Hadi geçelim. Geldim arkadaşlar. Son partımızdayız. Bunu bu tarafta yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu gözükmüyorum. Evet, bir elimize patatesi alıyoruz. Diğer elimize de alalım ki biraz daha çabuk olsun. Bifteğimizi koyuyoruz ve diğer tarafa da sarı peynirimizi koyuyoruz. Çok güzel yemekler oluyor. Bakar mısınız? Bu daha çok pastaya benzemiyor mu? Her neyse, bunu birazcık ortaya alalım. Bir de evet, yine koyuyoruz. Balık ve sosis koyalım. Bu defa sosis çok daha tatlı oldu. Balık da limonlu bir şey oldu ama balık neyse, boş verin. Yine aynı şekilde diğerine birine tavuk, diğerine soğan koyacağım. Ben bu arada soğanlıyı sevmememe rağmen burada soğanı çok güzel tadımış gibi gözüküyor. Ben arkadaşlar şimdi bunları dizeceğim. Bir tane masa alacağım. Büyük bir masa. Onun üzerine güzel bir kaplayacağım bu yemeklerimle. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin tadlarına bakmaya çalışacağım. O zaman hadi başlayalım. Önceki burada bir burger var. Bu galiba peynirli veya domatesli. Bu arada çok güzel. Buna bakalım. Domatesliydi bu. Biftekli olmalı. Evet, sosisli. Neyse bu çok kötü. Çok güzel. Burada peynirli makarna. Makarnaydı galiba. Makarnamız var. Sosislisi. Adını bilmediğim ekmekli bir şey var. Hepsi çok güzel. Ben hepsinin tadına bakıp puanlayacağım. Buna bakalım. Çok sade. Mesela okula gidersen yiyebilirsin. Bunu da yiyebilirsin. Soğanlı bir şeydi. Galiba soğanlı patates var. Çok güzel. Bu da balıklı patates olmalı. Bu da galiba ilk yaptığımız sosisli olmalı. Marul. Peynir nerede bunun? Bunu peynirin üzerinde olması lazım. Neyse. Böyle ayrı ayrı yiyelim. Yiyemedim. Neyse. Kötüydü bu. Sushilerimize bakalım. Oo, çok güzel. Bu da çok tatlı. Bu da biftekli patates. Ve geldik en güzel olan spagettilere. Balıklısı, sosisli, karidesli. Ay karidesli diyorum ya. Şeyle. Bir şeyli işte.
Neyse, bunların hepsi çok güzel. Bunu da yemek istiyorum. Tüm evi yemek istiyorum arkadaşlar. Evi yedim resmen yani. Şu an karnıma bir dolusu bir şey doldurdum. Neyse, çok güzeldi yemekler. Bayıldım yemekler. Bu arada diğer masam burada duruyor. Yine düzenleyeceğim. Çok güzeldi. Ben bunu her gün her gün yaparım. Çok güzel tadıyordu. Bu arada videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Ailemizin gelişmesi için kanala abone olmanız lazım zaten. Gerekli bir malumat mı deniyor? Neyse, gerekli bir söz, yapılması gereken bir şey. Videoyu beğendiyseniz like atın. Yorumlara yazın beğenip beğenmediğinizi. Neyi kullanacaksınız, neyi kullanmayacaksınız. Neyi sevmediğinizi yazın. Ve bu arada büyük harflerle emojisiz bir şekilde yazanlara kalp atıyor olacağım arkadaşlar. Neyse, sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bitiş çok uzun olmasın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.